İsrail'in karasularına hiç girmedik. Hatta dünya tarihinde ilk defa olmuştur. Ucu açık bir tatbikat ilan etti. Ve atış yeri olarak bunu söyledi. altmış sekiz mil dedi. Olacak bir şey değil. Biz radarlarda baktığımızda bunun sanal bir tatbikat olduğunu gördük. Çünkü gemiler geziyordu. Buna rağmen seksen milde gittik. Bakın, uluslararası sularda gittik. Ve yarın öbür gün kaptanımız konuşacak, belgeleriyle ortaya koyacağız. Bizim gidiş güzergahımız Mısır sularıdır. Mısır'dan Gazze'ye girmektir. Bunları ilgilendiren hiçbir şey yok. İnsansız uçaklar, helikopterler, F on altılar, beş tane büyük savaş gemisi ve denizaltı. Biz yine yayın yaptık. Hani bizi korkutuyorlar dedik, açık sahada bize saldırmazlar. En azından böyle bir kafasızlık yapmazlar diye düşündük. Boyunca sorgulandım. Bütün birimler sorguladı. Bana dediler ki, sen dediler orada demirlerle, baltalarla bize saldırılmadığını mı düşünüyorsun? Dedim ki demirlerle, sandalyelerle size saldırıldı. Niye? Meşru müdafaa. Ben dedim bunu açıklarım. Size söz veriyorum. Gideceğim basında diyeceğim ki bizim arkadaşlar orada gördükleri sopalarla kendilerini savundular. Ama neye karşı? Denizaltına karşı, helikoptere, uçağa ve İsrail'in en yetişmiş komandolarına karşı. Kullandığı mermilerden iki tanesi e, plastik mermi. Her üç mermiden iki tanesi öyle, bir tanesi de ince çiviye benzer mermiler. Cevdet kardeşimiz basın mensubudur. İsrailler yukarıda ateş ederken sadece fotoğraf çekiyordu. Tam bir metreden fazla değil, bir metreden şuradan vurdu ve beynini parçaladı. Birazdan atılan mermileri gördük ki bunlar sayıcı mermi. Plastik mermi de öldürüyor. Çünkü bir metreden, bir buçuk, iki metreden atıyorsun sen. Sayıcı mermileri saydırmaya başladılar. İlk etapta arkadaşlarımız gelenlerden on tanesini etkisiz hale getirdi.
Ve araya girdik. Dedik ne olursa olsun haklı olacağız. Normalde bizim meşru müdafaamız. Yine onlara söz verdim, söylüyorum. Evet, silahlarını aldık. Ve biz silahlarını kullansak dünyada hukuk nezdinde yine meşruyduk. Meşru müdafaa. Çünkü hukukta sana saldıranın silahını alıp onu vursan suçsuzsun. Biz buna rağmen arkadaşlara dedik ki şehit olacağız ama görüntülere silah kullanan konumda düşmeyeceğiz. Çünkü bu İsrail'in daha çok zor durumda kalmasına sebep olur. Bu kararımızla arkadaşlarımız şehadeti kabul etti. Ve biz onlardan aldığımız silahların hepsini denize attık. Bu sözü de onlara verdim, bakın söylüyorum. Ve onlara dedim ki doğrudur, siz bizim karşımıza bir propaganda yaptınız. Ne? Sopalarla sizin askerlerinizi etkisiz hale getirdiğimiz görüntüleri dünyaya verdiniz. Çok güzel ettiniz dedim. Dünyada İsrail ordusunun bir imajı vardı, güçlü bir imajı. Arap ülkeleri İsrail ordusu yenilmez diyordu. Ama bakın üç beş tane gönüllü bile sizin en güçlü ordunuzu püskürtebiliyor. Siz kendi kendinizi şimdi rezil ettiniz. Sorguda söylüyorum bunu. Arkadaşlarımızın bir tanesi şahitleri vardır. Ne yazık ki onu görüntü alamadık. Teslim olduktan sonra vurulmuştur. Ve yine Endonezyalı bir doktor arkadaşımız o İsrail askerlerine zarar gelmesin diye bir yere koymuştuk. Tedavilerini yapmıştık. Suyunu vermiştik. O çatışma anında yukarıda ölürken İsrail askerlerinin suyunu veriyorduk. Ve her onlara baktığımızda bize haber geliyordu. Şu da şehit oldu diye. Endonezyalı arkadaşa dedik ki bunu teslim et. Teslim etti. Onları götürdü. Tam giderken beş tane karnına kurşun sıktılar. İnsanlık adına hiçbir şey yok orada. Ve ondan sonra baktım olacak değil, beyaz bayrak olsun diye gömleğimi çıkardım, salladım. Ama kurşunların gelişi akla ziyan. Biz dedik ki herhalde beyaz bayrağı görünce bunlar durur. Ondan sonra yine insanları öldürdüler. Bir arkadaşımız gördü, tuvaletin birinde iki tane ceset vardı. Kime ait olduğu daha belli değil, onlar da ortada yok. Şu anda bize dokuz tane şehit cesedi verdiler. Aileler bunları teşhis edecek. Ama bizdeki liste daha kabarık.
Şu anda ortada değil bu. Kayıplar var. otuz sekiz tane yaralıyı doktor arkadaşlarımız elleriyle teslim etti. Dönüşte bize dediler ki yirmi bir tane yaralı var. Değerli arkadaşlar, biz hukukun dışına hiç çıkmadık. Fedakarlık yaptık. Ve hatta inanmadığımız hukuka bile uyduk. Çünkü bizi takip eden bazı ülkelerin savaş gemileri vardı ve yardım etmeleri gerekiyordu, yardım etmediler. Müslüman, Hristiyan, Yahudi, ateist hiçbiri geri adım atmadı. Küçük büyük. O bir yaşındaki çocuğun annesini esir aldılar, çocuğu rehin tuttular.